Vedik astroloji sistemine göre boğalar ve yükselen boğalar iki bin yirmi dört yılı sizler için öncelikli olarak iş ve kariyer odaklı bir yıl olacak. Satürn iki bin yirmi üç itibarıyla onuncu evinize geçiş yaptı. Yani kariyer alanınıza geçti ve yine iki bin yirmi dört yılı boyunca da kariyer alanındaki yolculuğunu sürdürüyor olacak. Satürn boğa burçları için bizim Vedik astrolojide Bataka Lord dediğimiz bir gezegen. Yani e, boğalar için biraz zorlayıcı e, etkiler barındıran, kısıtlayıcı etkileri daha fazla olan bir gezegen. Bu bakımdan bir süredir otorite figürleriyle çeşitli sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Kariyer planlarınız, ne yaparsanız yapın, bir türlü e, belki de son anda çıkan çeşitli aksaklıklar yüzünden sürekli erteleniyor olabilir. Kariyer anlamında bir şeyleri başarma ve tamamlama anlamında zorluklar yaşıyor olabilirsiniz. Satürn bu konuda sizi iki bin yirmi üçten beri oldukça zorluyor. Ve iki bin yirmi dört yılında da biraz daha zorlamaya devam edecek gibi gözüküyor. Ama diğer taraftan Satürn çok çalıştığınız zaman çalışkanlığınızın ve azminizin karşılığını vermek için de sizleri bekliyor sevgili boğalar. Ve sevgili boğalar, Satürn'ün bu zorlayıcı etkilerinin üzerinizde biraz daha hafifleyebileceği zaman dilimleri ise özellikle yirmi Ocak yirmi Şubat arası ve yirmi Eylül ile yirmi beş Ekim arası dönemleri biraz daha böyle kariyer anlamında daha rahatlıkla geçirebileceğiniz dönemler olaraktan da değerlendirmenizi öneriyorum sizlere. Yani iki bin yirmi dört yılında Satürn'ün çok çalıştığınızda kariyer hayatınıza verecekle des-, vereceği destekle beraber, e, yepyeni iş olanaklarıyla karşılaşabilirsiniz. İş hayatınızda belki de açılmayacağını düşündüğünüz, hiç ummadığınız kapılar sizler için açılabilir. Ve özellikle, e, Mayıs sonrası, e, Jüpiter'in yeni transitiyle beraber de Boğa burcuna geçmesiyle beraber de, e, bu iş anlamındaki, e, güzel şanslar, güzel fırsatlar önünüze gelmeye başlayacak sevgili boğalar.
Bu iş fırsatlarında ve iş hayatında başarılı olmak adına yine Rahu on birinci evinizde sizlere yaratıcı düşünceler üretmek, problemler karşısında çabuk, hızlı ve sonuç odaklı davranabilmek adına destek veriyor. Bu sene kariyer anlamında daha olumlu ve daha pozitif bakmaya başlayabileceğiniz de bir sene diğer taraftan ve aynı zamanda iş hayatında da daha fazla sosyalleşeceğiniz bir iki bin yirmi dört yılı sizleri bekliyor. Hali hazırda yaptığınız iş ile ilgili de olabilir ya da yepyeni bir iş alanı da olmak üzere değişik kurslar ve değişik eğitimler almak isteyebileceğiniz bir dönem. Ve bu dönem sizleri kariyer ve iş olanakları olaraktan da destekliyor. Önünüze bu tarz fırsatlar çıktığı zaman sevgili boğalar, bunları mutlaka değerlendirmenizi öneririm sizlere. Ve özellikle de bunlarla ilgili Mayıs sonrası Jüpiter'in sizler adına desteği çok daha fazla olacaktır. Özellikle iki bin, bin dokuz yüz seksen sekiz, bin dokuz yüz yetmiş altı, bin dokuz yüz altmış dört ve bin dokuz yüz elli iki doğumlu boğalar. Yılın ikinci yarısı yeni başlangıçlar adına sizlere çok güzel fırsatlar getirecek. Ve sizleri hayatınızda yeni değişimler, dönüşümler ve yeni başlangıçlar bekliyor olacak. Sağlık anlamında baktığımızda ise yılın ilk yarısında Jüpiter altıncı evinize görünüm yaptığından dolayı sizlere destek veriyor ve yılın ilk yarısını sağlıklı, huzurlu ve iyi bir şekilde ko- geçirmeniz konusunda yardım sağlıyor. Yılın ikinci yarısında Jüpiter'in burç değiştirmesiyle de beraber ufak tefek sağlık problemleri yaşamanız söz konusu olabilir ama bunları çok fazla büyütmenize gerek yok. Bunların da kolaylıkla üstesinden gelebilirsiniz sevgili boğalar. Yalnız Jüpiter e, birinci evinize, yani yükseleninizin bulunduğu eve geçeceği için e, Mayıs, özellikle Mayıs sonrası itibarıyla e, yediklerinize, içtiklerinize biraz daha dikkat etmeniz gereken bir dönem sizlere bekliyor olacak. Çünkü e, Mayıs sonrası özellikle kilo konusuna hassasiyet gösteren e, baylar, bayanlar varsa bu noktada daha çabuk kilo alabilmeye açık bir dönem içerisine giriyorsunuz. E, ve belki de hiç ummadığınız şekilde çok çabuk kilo alabilme ihtimaliniz var. Bu yüzden biraz daha böyle farkındalıklı ve dikkatli olursanız, özellikle Jüpiter biraz daha böyle tatlıları ve karbonhidratları da temsil ettiği için bunlardan biraz daha böyle dengeli yerseniz, çok aşırıya kaçmazsanız ve diyetinize dikkat ederseniz bu noktada kilo alma konusunda çok fazla sorun yaşamazsınız. Ama aksi takdirde hiç ummadığınız şekilde ve hızlı bir şekilde de yılın ikinci yarısında birazcık böyle kilo alma sorunlarıyla e, yüz yüze kalabilirsiniz sevgili boğalar. E, Jüpiter aynı zamanda e, yükseleninize geçmesiyle beraber sizlere biraz daha aşırı duygusallık da getirebilir. Yaşadığınız çeşitli olaylar karşısında biraz daha böyle e, daha duygusal tepkiler vermenize, bazen belki biraz daha alıngan olmanıza yol açabilir. Bu noktada biraz daha böyle farkındalıklı olursanız, bunların biraz da etkisel şeylerden kaynaklandığının bilincinde olabilirseniz, biraz daha böyle duygularınızla değil de zaman zaman böyle mantığınızı da ön plana geçirebilirseniz, çok da fazla sıkıntı yaşamayacağınız bir iki bin yirmi dört yılı geçirebilirsiniz bu noktada. Ama duygusallığın e, hayatınızda ön plana çıkmasına izin verirseniz de bu noktanızda, bu noktada ilişkilerinizde çeşitli e, ufak da olsa problemler veya yanlış anlaşmalarla da karşılaşabilirsiniz sevgili boğalar. Yeni bir ilişki arayan sevgili boğalar, bu noktada fırsat sizleri yurt dışı seyahatlerinde yakalayabilir. Yurt dışı seyahatlerinde tanışacağınız yeni insanlar sizler için yeni aşklar olabilir. Yine hali hazırda devam eden ilişkilerinizde çeşitli sıkıntılar da yaşıyor olabilirsiniz. Bu noktada Satürn'ün sizleri biraz daha fazla böyle çok çalışmaya itmesinden dolayı da özellikle ikili ilişkilerinizde partnerinize, eşinize, sevdiklerinize yeterli derecede vakit ayıramıyor olmanızdan ötürü ortaya çıkan problemlerle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Jüpiter de bu noktada bu tarz problemlerin olduğundan sanki böyle biraz daha hızlı bir şekilde büyümesi konusunda da destek verebilecek gibi gözüküyor. Bu noktalarda da biraz daha dikkatli olursanız, özellikle aşk ve iş yaşamınız konusunda dengeyi korursanız iki bin yirmi dört yılı bu noktada sizler için daha kolay geçebilir sevgili boğalar. Ve yine ilişkiler anlamında baktığımızda Ketu beşinci evinizde transit yaptığından dolayı yeni aşklar ve yeni tanışmalar olaraktan değerlendirdiğimizde de karşınıza geçmiş yaşamlardan e, karmik ilişkiler gelebilir. Bu e, aynı zamanda e, daha önce e, duygusal ilişki yaşadığınız bir kişinin tekrar hayatınıza girmesi şeklinde de olabilir veya daha karmik bir ilişki olaraktan daha önceki hayatlardan e, ilişkileriniz olan e, birinin tekrardan bu hayat diliminde de karşınıza çıkması anlamında da olabilir. E, Rahu ve Ketu on birinci ve beşinci ev aksınızda transit yapıyor sevgili boğalar. Ve Rahu ve Ketu'nun e, önümüzdeki bir buçuk sene boyunca sizleri nasıl etkileyeceğiyle ilgili daha derin ve detaylı bir anlatım için yaptığım özel başka bir video var. O videoyu linkten izlerseniz eğer bu noktada da daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz. Sevgili boğalar, yine iki bin yirmi dört yılında biraz böyle beklenmedik ve umulmadık hamilelikler karşınıza çıkabilir veya çocuklarla ilgili, çocuklarınızla ilgili böyle umulmadık ani çıkan gelişmelerle ve problemlerle karşılaşmak durumunda kalabilirsiniz. Bu noktada böyle daha farkındalıklı olmanız ve iletişim konusunda dikkatli davranmanız sizler için daha iyi ve faydalı olabilecektir. Kazanımlar ve maddi alanlar açısından baktığımızda ise miraslar alanınız bu sene destekleniyor. Özellikle Mayıs sonrasında iş hayatınızla ilgili yapmak istediğiniz harcamalar varsa bu dönem Mayıs sonrası dönemi sizi daha fazla destekliyor. O yüzden yatırımlarınız olsun, büyük harcamalarınız olsun. Bunun için Mayıs sonrası dönemi değerlendirirseniz iki bin yirmi dört yılı için sizler için daha faydalı olabilecektir sevgili boğalar. Hepinize çok güzel, mutluluk dolu, sağlık dolu, huzur dolu ve ne oluyorsa olsun hayatınızda hepsini kolaylıkla üstesinden gelebileceğiniz bir yıl diliyorum. Hoşça kalın.